Ben Mehmet Yılmaz. İyi günler efendim. Sizlere Kehf suresinden bir bölüm aktaracağım. Kehf suresinden aktaracağım bölüm önümüzde iyi günlerin, güzel günlerin gelmesine ne kadar kaldığını sizlere anlatabilmek için anlatacağım. Hazreti Musa iki denizin birleştiği yere kadar gelip Hazreti Mehdi'ye biat edip İslamiyet'i kabul edecek. Bu Kur'an ayetiyle Kehf suresinde var efendim. Şimdi onu size anlatıp arz edeceğim. Ne kadar süreleri kaldığını Kur'an'dan göreceğiz. İki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar ben bu gidişte kararlıyım. Bu kararım devam edecektir. Yahut seksen seneye kadar benim bu yolda çalışmam ve sürekli uğraşmamla iki denizin birleştiği yere ulaşma kararım kesinleşmiştir. Bu yolculuk Musa aleyhisselam ile arkadaşının yolculuğudur. İki denizin birleştiği yer ise İstanbul. İstanbul geliş sebepleri Hazreti Mehdi'ye biat, İslam dini ile şereflenmek, İslam dini ile şereflenmek. İsrail bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kuruldu. Yolculuk seksen sene, yani on üç sene kaldı. on üç sene içinde Hazreti Musa'nın kavmi olan İsrail, iki denizin birleştiği yere İstanbul'a gelerek Hazreti Mehdi'ye biat edecektir efendim. Bu bölgede düşmanlığın sona ermesi demektir. Çatışmaların, didişmelerin sona ermiş, ermesi demektir.
Tabii ki bu süre içinde daha önce daha önce arz ettiğim diğer devletler gidecek. Hazreti Mehdi dönemi başlamış olacak. Hazreti Hazreti Mehdi'nin dönemi de başladığı gün İsrail gelip biat etmeyecek mutlaka. Hangi tarihte zuhur edecek, önümüzde ne kadar kısa bir zaman kaldığını sizlere arz etmek için bu ayeti okudum. on üç sene sonra İsrail kavmi İslam'la şeref bulacak. Hazreti Mehdi'ye biat edecek. Hazreti Mehdi dönemi o zamana kadar başlamış olacak. Bu süre zarfında da safraların hepsi yok olacak. Ahir zaman dediğimiz işte budur. Sürenin ne kadar kısa kaldığıdır. Savaşlar olacak. Dediğim büyük devletler gidecek. İslam alemi payidar olacak. Bunu size bu şekil arz etmek istedim efendim. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim sizlere. Mehmet Yılmaz.